Aa, seni yeneceğim.
Bu arada bu arada unutma Arda abi, ben
Ee, seni yakalayacağım.
Biz oynamıyoruz ya.
Ne oynamak istiyorsunuz?
Yok sen bir şey
Sen? Mertel istediğin bir şey var mı?
Yok.
Oo, gel buraya, oynamıyor musun Mansur? Oynamıyor musun?
Nerede ki?
Oynamıyor musun?
Değilim ben. Ben Burak.
Burak. <laughs> Gel buraya. Kaçsana Burak'cığım, ne oynayacağız? Aa. İyi. Söyle Burak, söyle. Söyle. Başka bir şey mi oynamak istiyorsun?
Hayır. Ben de yapalım.
Maskesini mi takmak istiyorsun? Tak hadi, tak gel. Dikkat et ama. Gel. Efendim. Efendim. Abi. Seni yeneceğim. Abi şu çanta var ya, bunu yukarı kadar şey bırakabilir misin Çınar'a acaba? Mertel istediğim bir şey var mı gitmeden? Senin?
Yok.
Seni yeneceğim.
Yok.
Aa.
Görüşelim. Cesaretim varsa
Çınar gel Çınar, çantam burada. Geliyorum.
Çantamı asacağım, beni kolumu asacağım. Döndür.
Oynayacağım bir şey Çınar. Aa.
Arda ne oynuyorsunuz?
Bir dakika. Güzeli falan oynuyor. Sen ne istiyorsun oynamak?
Ne oynuyoruz sırada? Oynuyor adam.
Ya hele ne bunu oynuyorsun? Senin gitmeden istediğin bir şey var mı?
Gidiyor herkes artık, yeter.
Vay tak, sen ne oynamak istiyorsun ki?
Sen istediğin.
Yerden çek istiyor musun saklambaç? Başka bir şey?
Tamam.
İstediğin bir şey var mı?
Hadi görüşürüz.
Var mı yok mu Alptekin?
Seni yeneceğim.
Çantayı kuracağım. Aa, bir tane de sarı tebeşir buldum. Yalancı. Hani mavi ve pembe vardı. Yeşil var.
Aa!
Yalancı.
Öyle şeyler söylemek yok Hasan.
Söylemek var.
Aa! Gel buraya. Aa! Sen ne oynamak istiyorsun Mansur?
Ben senin takımım.
İstediğin bir şey var mı?
Oynamayacağım.
Emin misin?
Eminim oynamam.
Senin var mı istediğin bir şey? Var mı?
Yok.
Ne oynamak istiyorsun?
Ne?
Ne oynayacaksın? Ne istiyorsun?
Bir de görelim oynuyoruz. İyi al.
Seni yeneceğim. Aa! Ha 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 ha.
Bir de girelim.
Yapma. Ya, Hasan. Vaa!
Maske taksana bize. Sana
Ben maske takmayacağım. Vaa! Neyse tamam, oyna hadi gel. Oyna hadi Hasan gel. Yapma. Sizi yeneceğim. Gel buraya. Seni yakalayacağım.
Çamur gücü.
Aa! Gel buraya.
Arda şunları alsana.
O ne abla?
Tebeşirlerin.
Ha, teşekkür ederim. Aa!
Çamur.
Aa! Seni yakalayacağım.
Çamur gücüne kullanıyorum ben.
Hasan çamura girme.
Annem güç değil, ben biliyorum.
Aa! Aa!
Gel buraya.
Ölmesin. En sevmediğim.
Biraz da başka bir şey oynayalım mı?
Ben senin
Chucky.
Baba. Ben bu söylüyor bana öldürmek.
Aa.
Hayır, Chucky. Bak. Oynuyorum bir kere. Bozuk şey.
Chucky. Eğer özür dilersen olur.
Oynuyorum.
Chucky. Gel Chucky oynarız gel. Mansur. Chucky.
Oynamıyorum.
Ne oynayacaksın?
Oynamıyorum. Bir kere ben de oynuyorum.
O zaman özür tamam oyna. Chucky.
Ben topu oynayacağım. Arda abi futbol
Aa.
Gel oynayalım.
oynayalım.
Siz Burak'la futbol oynayın. Biz Gülsü'yle oynayalım. Aa. Başka bir şey oynayalım mı Burak, ister misin? İstediğin bir şey olsa söyle, tamam mı?
Bir tane top versin.
Var işte, top verdim.
No. Yavrum
Oynayın beraber hadi Hasan'la.
Yok. Başka top.
Hasan'la oynayın, yalnız kalıyor. Hadi.
La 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 la.
Aa, Hasan'la oynayın. Aa. Siz oynayın Hasan'la. Futbol oynayın işte.
Şey değil.
Aa. Seni yeneceğim.
Veremezsin ben.